Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında but tarifi yapacağız. O zaman başlayalım. Güzel bir şekilde ilk önce butlarımızı yıkıyoruz. Biz şimdi güzel bir şekilde butlarımızı yıkadık. Ardından, ardından bir tatlı kaşığı kekimizi ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı toz biberimizi ekliyoruz. Ardından bir çay kaşığı karabiberimizi ekliyoruz. Son olarak ise bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Bunu bu şekilde güzel bir şekilde e, harmanlıyoruz. üç dört diş sarımsağımızı da ekleyip güzel bir şekilde e, harmanlamaya devam ediyoruz. Sonra iki adet patatesimizi ekliyoruz ve harmanlamaya devam ediyoruz. Patatesleri bu şekilde dilimliyoruz. Sonra ise tepsimize yağ döküp fırça yardımıyla güzel bir şekilde yayıyoruz. Borcamızın her yerine gelecek şekilde yağımızı sürüyoruz. Sonra butlarımızı ve patateslerimizi koymaya başlıyoruz. Biz arkadaşlar patatesi çok sevdiğimizden bol bol koyduk. Ama siz çok sevmiyorsanız az koyabilirsiniz. Dediğim gibi isteğe bağlı. Arkadaşlar e, limon yardımıyla, yarım bir limonla tavuklarımızın üzerlerini limonla sürüyoruz. Güzel kızarması için gördüğünüz gibi güzel bir şekilde sürüyoruz. Sonra tepsimizi iki tane yeşil biber, iki tane kırmızı biber ve üç adet soğanla güzel bir şekilde süslüyoruz. Şimdi üzeri, üzerine, e, üzerine sos yapacağız. Onun için bir yemek kaşığı zeytinyağımızı ekliyoruz. bir yemek kaşığı domates salçamızı ekliyoruz. bir su bardağı sıcak suyumuzu da ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Şimdi sosumuzu güzel bir şekilde tepsimize koyuyoruz. Tavukların üstüne gelmeyeceğine dikkat edin ve o şekilde sosumuzu koyalım. Sonra fırınımıza veriyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında kırk beş dakika pişirelim. Arkadaşlar fırınımızdan aldık. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.